Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Gece çalışıyorum, gündüz yatıyorum. Namazlarımı yatsı namazından sonra kaza olarak kılmam caiz midir? Namazları bir vakit bile olsa kazayı bırakmak asla caiz olamaz. Gece çalışmanız namazları toplu halde yatsıdan sonra kaza olarak kılmanıza gerekçe olamaz. Namazların belli vakitleri vardır. Vaktinde kılınırsa eda, vaktinden sonra kılınırsa kaza olur. Sağlığı yerinde olan bir kimsenin gece çalışmak veya başka bir sebeple hiçbir şekilde namazını daha sonradan kazayı bırakarak kılamaz. Yani bu soruyu soran kardeşimiz sabah namazından sonra, yani sabah namazını kılıp uyursa öğlen vaktine kadar geniş bir vakit var. Bu arada zaten normal bir insan uykusunu alır. Ama maalesef şeytan çalışma gibi şeyleri bahane ederek Müslümanları namazlarından geride bırakmaya çalışıyor ve çoğu zaman da başarılı oluyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem son kelimelerinde es-salah, es-salah yani namaz namaz buyurmuştur. Bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Evvel ma yuhasebu bihil abdu yevmel kıyame es-salah fe in saluhat saluha sairu amelihi ve in fesedet fesede sairu amelihi buyurmuştur. Taberinde geçmiştir bu hadis. Manası şöyledir. Kıyamet gününde kul ilk önce namazdan hesaba çekilecektir. Namaz düzgün ise diğer amelleri de düzgün olacaktır. Ama eğer namaz bozuk ise diğer ameller de bozuk olacaktır. Böyle bir ibadeti böyle bir gerekçeyle, yani iş gibi veya başka böyle bunun gibi gerekçelerle kazayı bırakmak hiçbir şekilde ahirette bir insanı haklı çıkaramaz. Bu şekilde işlerde çalışıp uykum çok ağır, uyanamıyorum diyen kardeşlerimiz ise işlerini değiştirmesi lazım. Hemen başka bir işi arayıp başka bir iş bulsunlar. Müslümanın namaz konusunda kesinlikle çok ciddi olması lazım. Allah tüm Müslümanların özellikle namaz konusunda ve dünyevi ve ahiret diğer işlerinde yardımcısı olsun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.